Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Kerem Bursin'in dün akşamki düğünden yepyeni karelerini getirdik. Düğüne katılan Kerem Bursin arkadaşlarıyla birbirinden güzel pozlar verdi. Tabii ki ben de bu yeni pozları anında sizlerle paylaşmak istedim. Hande Erçel ile birlikte bir arkadaş düğününe katıldılar. Hanker çiftinin bu samimi görüntüleri sevenlerini bir hayli sevindirdi diyebiliriz. Dizi bittikten sonra herkes çiftimizi çok özlemeye başladı. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz ve bu tarz videolar görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.